Arkadaşlar. Şimdi
Kedinin halıyla imtihanı.
Kedinin halıyla imtihanı biliyor. 2 haftalık kedimiz.
Çok yakın çekme oğlum.
Oturdum aşağı.
Sen çek ki şey yapsın.
<laughs> Sabahki beni dövdü. Baba baba baba. Nerede o yaram? Evet, sabah beni dövdü. Evet. Şu anda kediyi göremiyoruz. Neden? Yok oldu. Evet, bitti. Bu kadar değil. Bir dakika. Evet, kedi burada şu anda. Kızım bak. Ortaya çıktı. Ay, çorabınla oynuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiyoruz. Bye bye. Değil. Bye bye.